Yine kurtardı destenin ağırlığını. Şöyle yapalım. Tamam. Evet, dediğim gibi kasırga almış o da. Mini Pekka'yı bir atalım. Yalnız bombacı da bir tane vurdu. İlk şeyi kolluyorum. Çok iksirini harcarsa. 4 iksir. 8. Tamam. İksirini attım. Hayır. Tamam, çok güzel. İksiri kuleye bakıyor. Cellat da vuruyor. Cellat, aa, cellat vurmuyormuş. Tüh. Ben vuruyor sandım. Kuleyi taradık resmen. İksirini saydım. Sonuçta da bu çıktı. Yalnız bizim havaya vuran kartımız yok. Şaka gibi. Ama yok. Kulede patladı ya. Neyse. Şimdi Mini Pekka onu yiyecek. Valkür çabuk çabuk. Ah be, patladı. Sağ ol. Aa, kuleye vurdurdu. Neyse. O zaman tersten X yayı. Şöyle bir cellat. Yarasaları sola doğru attım. <laughs> Kolaydı. Şimdi Mini Pekka. Kuleye geliyor mu? Gelmiyor, tamam. Şu kuşu öldürmemiz lazım. Bir roketi döndürdüm. Kuş çıktı yine ya. Mini Pekka çok güzel. Son anda yetişti ha. Ama kule bakmıyor ya. Şimdi bakıyor. Valkür. Güzel maçtı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bay bay.